Zaten onun Yapılar e, bu gibi temel konulara değiniliyor. Atmosferin yere uyguladığı kuvvete basınç deniliyor. Hava olarak soğuk olan bir yerde yüksek basınç olur. Orta kuşak, batı rüzgarları, kutuplarda kutup rüzgarları. Tamamlıyor. Yani eskiden kıtalar tek parça halindeydi. Buna süper kıta veya Pangea diyoruz. Sonra baktı güneşin eksenindeki kaymalardan kaynaklı. Böyle bir buzul çağı yaşıyor. Diyor. Dünyada gerçekten dinozorlar gibi bir dönem vardı. altmış beş bin yıl bunları yaptığımız zaman hava kirliliği oluşuyor. Hava kirliliği zaten güneşin yaşında. Halkaların sık veya geniş olması çok büyük fark yaratıyor. Mesela burada halkalar birbirine uzak. Bu dönem yağışlı geçmiş.
Başlamış. Son yıllar gerçekten bir felaketi anlatıyor.
Kalp atışına göre de oluşabilir.
Tövbe tövbe.
Sırayla Artma yöntemi, renklendirme yöntemi, izohip gibi. Yeryüzü şekilleri yapıyoruz ve renkler yükseltilere göre değişiyor. Denize kıyısı olan sıfır ve beş yüz metre aralığı yeşil, beş yüz bin metre aralığı sarı, bin bin beş yüz ise turuncu, bin beş yüz sertlikler yaşamaya başlıyor. Burada dünyanın iç yapısını gösteriyor. Enerji üretiyor ve oradaki evlerde bununla birlikte aydınlanıyor. Yine rüzgar türbini de o şekilde. Konusu şurada da güneş enerjisi var. Evet. Mesela şu güneşimiz ve panellerdeki sıcaklığı arttırıyor. Çöplerini toplamışız ve topladığımız bu çöpler şimdi tekrar başa dönecek. Çıkardığımız çöpler doğada ne kadar uzun kalıyor burada görebiliyoruz. Ee, bir bebek bezi atıldığı zaman mesela dört yüz elli yıl boyunca parçalanmıyor. Önce hanımlar buyurun, hanımlar korkmayın, gelin.
Yapmanızda bilgin var mıydı?
Yok, yani sen toplantıda Burada iki tane yatağı var. Ee, özellikle suyun çıkmaya başladıklardan sonra bu ağaçlar tekrar çekti. Böyle yatak, bu alan amacı bu alan yatağı da e, yapım aşamasında ortaya çıkan karbon oranını veriyor. Elektrikli çöp balonuna benziyor. Çok kararmış ama sıcağı gelmeden ona göre kalmış. Dönüş.
Ha, elektrik tasarrufu olayına gidelim.
Yine ahşap ya da metal kullanılması gerektiğini söylüyor. Mesela doğrama, meyve sebze doğradığımız tahtalar var ya, plastik yerine ahşap olsun.
Ama dünyamızın bir kullanım kılavuzu yok. Peki nasıl çalışıyor? Bilim adamları dünyamızın nasıl çalıştığını daha iyi anlamamıza yardımcı olması amacıyla uzaya bir sürü uydu gönderdi. Ve hatta daha ötesine yayılmış olan cevapları keşfediyorlar. Molekül olan su gibi bütün hafif elementleri söküp attılar. Kuzeyde ise Venüs'ün atmosferi yüksek yoğunluktaki karbondioksitle kaplanmış durumda.
Bugün Erdemli Emekli Evi olarak Mercan Bilim Merkezi'ne getirdik emeklilerimizi. Üyelerimiz bugün burada gördüğü ve tanıdığı kişilerle ve aldığı bilgilerle gayet memnun görünüyorlar. Bir dahaki sefere torunlarıyla gelmeyi planladıklarını söylediler bizlere de. Emeklilerimizin istekleri ve arzuları doğrultusunda Sosyal Hizmetler Dairesi olarak biz de bu gezilerimizin devamını getireceğiz.
Bu hizmetleri bize sunduğu için Vahap Bey'e, belediye başkanımıza çok teşekkür ediyoruz. Oradan da çok memnunuz. Gerçekten ben öğretmenim ama emekli öğretmenim. Bunları biliyoruz fakat böyle yerinde görmek, daha detaylı görmek o kadar hoşumuza gitti ki. Ve bunları bütün çocukların, bütün halkımızın görmesini istiyorum. Yani çok bilinçlendik, çok memnun olduk, çok mutlu olduk. Gerçekten çok güzel bir hizmet. Nasıl isterim ama torunlarım İstanbul'da, ben şimdi gördüğüm bütün eski öğrencilerimin, ben artık öğrencilerimin e, torunlarım oldu yani çocukları var. Onlara mutlaka bunları söyleyeceğim, gelmelerini sağlay- sağlayacağım. Gerekirse ben getireceğim yani o şekilde. Çok mutlu oldum. Gerçekten çok faydalı, çok iyi bir şey olmuş.
Tek kelimeyle muhteşem. Özellikle çocuklarda farkındalık oluşturmak için bundan daha harika bir şey olamaz. Çünkü insanlar işittiklerinin çok azını öğreniyor ama gördüklerinin ve yaptıklarının çok daha büyük bir kısmını öğreniyor. Burada da uygulamalı olarak bu öğretim harika bir şekilde yapılıyor. Bize de çok faydalı oldu ama ben daha çok öğrencilere yararlı olacağını düşünüyorum.